Merhaba, ben Şükran Bayramoğlu. 66 yaşındayım. Uzun süredir depresyon ilaçları kullanıyordum. Dengesiz besleniyordum. Bu yüzden de aşırı kilo aldım. Bu da beni bayağı mutsuz ediyordu. Yeğenim tüp mide ameliyatı olduydu. Ben de heves ettim önceleri. Dedim ben de tüp mide ameliyatı olayım. Araştırdım. Bu arada yandaş hastalıklarım da vardı. İnsülin direncim vardı, yüksek tansiyonum vardı. Benim astım problemim vardı. Astım tedavisi görmek için hastaneye geldim. Ve doktoruma sordum. Dedim ki bu hastanede tüp mide ameliyatı yapılıyor mu? O da bana burada o harika bir ekibimiz var Şükran Hanım, sen ne diyorsun? Bir tane Cengiz hocamız var ki bizim olay dedi. İsmini sordum. Doktor Cengiz Eriş dedi. Neyse ben eve geldim. Benim yeğenim de tüp mide ameliyatı olmuştu. Ona sordum. Dedim ki ben böyle böyle bir şey düşünüyorum. Cengiz Eriş'ten bahsettiler. Yeğenim de bana dedi ki aman hala ne diyorsun sen, 10 numara 5 yıldız bir hocadır. Hiç düşünme, böyle bir şeye niyetin varsa yaptır dedi. Neyse ben 2-3 gün sonra hastaneye geldim yine. Ve Cengiz Hoca ile tanıştım. İlk tanıştığımda bana vermiş olduğu güven hemen o anda karar vermeme sebep oldu. Hemen o anda karar verdim ve gün aldım. Ameliyat günü geldiğinde hem çok heyecanlıydım hem de emin ellerde olduğum için çok mutluydum. Bu ameliyat hakkında bayağı bir araştırma yapmıştım. Ameliyattaki olan komplikasyonlar hakkında bilgim vardı. En çok korktuğum kaçak ve organ yaralanmasıydı. Ama yaptığım araştırmalar sonucunda doktorumun en ufak bir hatası yoktu. Yani hiçbir kaçak olayı olmamıştı, organ yaralanma olayı olmamıştı. Onun için çok güvenerek, inanarak ve tam bir teslimiyet içinde ameliyata girdim. Uyandığımda, ameliyattan çıkıp uyandığımda çok hafif böyle, yani nasıl anlatsam bilmiyorum ki, karın ağrısı gibi ufak tefek ağrılarla uyandım. Hafif bir mide bulantım vardı. Sağ olsunlar o konuda da yardımcı oldular. Ekip zaten harika, böyle hiç bir şey söylemeden hemen yanınıza koşuyorlar. 2 saat sonra da yürümeye başladım. Yürüdüm. Gayet rahattı her şey, gayet güzeldi.
3-4 gün sonra da 4. günü taburcu oldum. Taburcu olduğumda işte bana ne yapmam gerektiği söylendi, açıklandı. Sıvı, sıvıdan sonra katı diyete başladım. Bol bol sular içtim. Protein ağırlıklı beslendim ve amaçladığım kiloya da inmeye başladım. En güzel tarafı, yandaş hastalıklarım vardı benim. İnsülin direncim gitti. Tansiyon ilaçlarımı bıraktım, şeker ilaçlarımı bıraktım. Avrupa Obezite Cerrahisi ekibine ve Doktor Cengiz Eriş'e sonsuz teşekkürler. Obezite cerrahisi candır, gerisi heyecandır.